Afşin ilçesindeyiz. Buradaki lavanta bahçesini bize anlatabilir misiniz?
Lavanta bahçemizi anlatayım. Burası beş yıl önce kuruldu. Doğaka işte projesiyle kurulan bir yerimiz çok şükür. Yani herkes çok memnun. üç yüz doksan dönümlük bir yer yani burası. Yani çok güzel işte ziyaretçilerimiz var aslında Türkiye'nin dört bir yanından gelenler. Onların gelip burayı işte gezip yani memnun kaldıkları memleketimizde yani ondan sonra güzel bir yerimiz.
Peki ilerleyen süreçte bu alan için neler planlanıyor?
İlerleyen süreçte bu alan için yani daha farklı şeyler de yapılacak tabii ki ondan sonra millete hizmet yönünde. Yani sağ olsun ondan sonra belediye başkanımız Sayın Koray Kıraç. Yani burayı bize ondan sonra biz bir ondan sonra kooperatif kurduk. Yani yedi bayandan meydana gelen yani kadın girişimci kooperatifi. Dedik başkanım burayı tanıtımına yani biz dedik işte hanımlar olarak hep birlikte çalışalım. Yani millet hizmet görsün, kapalı durmasın dedik. Zaten çalışıyordu belediyemizin himayesinde hala da. Yani beraber işte yapıyoruz bu işi. O da başkanım tamam dedi. Sağ olsun bize burayı destek vererek hem biz kendimizi tanıtıyoruz yani kooperatifimiz olarak. Hem de ondan sonra millete hizmet ediyoruz. Herkesi davet ediyoruz Kahramanmaraş'tan, Malatya'dan, yani ondan sonra yakın şehirlerimizden, hatta yani yurt dışından bile gelenlerimiz var aslında. Yani gezilecek, yani görülecek yani bir yer.
Çıkın gelin kahvenizi için, lavanta bahçenizde gezin diyelim. Hem de kadın girişimcilere destek olmuş olalım.
Herkes çıkıp çıkıp gelsin. <laughs>